Türk ordusunu muzaffer etsin. Basına buradan özellikle teşekkür ediyorum. Kahramanların sorunları var. Bu evlatlar hastalandıklarında sözleşme fesihler oluyor. Değerli basın, değerli milletvekillerim, değerli başkanlarım, bu evlatlar sizin evlatlarınız. Her şeyden önce bu evlatlara kadro ve özlük haklarının verilmesi lazım. Hastalandıklarında geçmişte ne kahramanlık yapıldığına bakılmaksızın sözleşme feshi oluyor, meslekten atılıyorlar. Özellikle basın, bu evlatlar sizin, bu evlatlar aziz Türk milletinin evlatları. Bunlara sahip çıkın, kimseden korkmanıza gerek yok. Basının en üst köşelerinde bu kahramanların sorunları bir an önce giderilmesi için elinizi atın diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Evet, Sayın Tilki.